Ayşe radıyallahu anha şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir işi yapmayı çok istediği halde onu halk da yapmaya kalkar, bu sebeple üzerlerine farz kılınır diye korktuğu için yapmaktan vazgeçerdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yapmak isteyip de yapmadığı bir iş farzlar dışında kılan nafile ibadetlerle ilgilidir. Nitekim bunu Hazreti Ayşe annemizin sözünden açıkça anlamaktayız. Farzsa zaten Efendimiz onu terk etmez. Farzı mutlaka yapar. Herkesin de yapmasını ister. Peygamber Efendimizin yaptığı pek çok nafile ibadetler vardı. Bunların bazısını hemen hiç ihmal etmeden sürekli işler, bazısını ise daha seyrek yapardı. Çünkü sahabiler Peygamberimizin bir amel işlediğini gördüklerinde onu takip ediyor, aynısını yapıyorlardı. Bu sebeple Peygamberimiz arzu ettiği halde bir takım nafile işleri ashabını ve ümmetini düşünerek onlara olan merhameti ve şefkatinden dolayı terk ederdi. Bunun bir başka sebebi sahabelerin onu vazgeçilmez bir iş görmeleri, Peygamberimizin de onların üzerlerine farz kılınmasından korkmasıydı. İnsanlar artık onu alışkanlık haline getirir, devam eder. Gönüller ona yatışır. Cenab-ı Hak da kullarına farz kılar. Bu sefer de o insanlara veya daha sonra gelenlere bu ağır gelebilir diye Efendimizin böyle endişeler olmuş. İşte teravih namazını Efendimiz cemaatle kılmak istememiş. İnsanlar hep cemaate gelmek için kendilerini zorlarlar diye. Bazı rivayetlerde duha namazını Efendimiz diyor çok isterdi ama seyrek kılardı. Duha namazının da farz olmasından, yani insanlar çok bunu devam ederlerse farz oluvermesinden korkardı diye rivayetler söz konusu. Burada da yine Efendimizin merhametini görüyoruz. Yani asgari seviyede herkesin yapabileceği farzları koruyalım. Onları herkes yapsın ama onun dışındakileri insanların kendi haline bırakalım. Severek, isteyerek, zorlanmadan yapsınlar. Çünkü insan bir şeyi zorlanarak yaparsa, zorla yaparsa artık o işten nefret etmeye başlar, uzaklaşmaya başlar. Onu sevmemeye başlar. Dolayısıyla bir insanın yaptığı işi severek yapması çok önemli. Severek, zorlanmadan, kimsenin zoru olmadan yaptığı işler ise insan daha çok sever. Hadis-i şeriften öğrendiklerimiz, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine dini zorlaştırmayı değil, kolaylaştırmayı esas almıştır. İki, Peygamber Efendimiz farz ibadetler dışındaki nafilelere hiç ara vermeksizin devam etmemişlerdir.
3. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ümmetin dinde haddi aşmasına müsaade etmemiş. Bunu önleyecek tarzda hareket etmişlerdir. Yani hakikaten bu tür şeyleri bilmeyen insanlar bakıyorsun, yani vakit sıkışmış, geç kalmış cumaya, imam hutbeye çıkmış, hutbe okuyor, o geliyor cumanın sünnetine duruyor. Halbuki artık imam hutbe okumaya başladığında, minbere çıktığında, imamın minbere çıkması namaz kılmayı bitirir, konuşmaya, hutbeye başlaması da konuşmayı bitirir diye ifade edilmiş. Dolayısıyla artık geç kaldıysan sünneti kılamayacaksın. O faziletten, sevaptan mahrum kalacaksın. Mahrum kalmak istiyorsan vaktinde geleceksin. Vaktinde erken geleceksin. Hem erken gelme sevabını alacaksın. Cuma'ya erken gelme sevabını, hem sünnetini kılacaksın. Dolayısıyla sünnetin, farzın ne olduğunu, nasıl yapılması gerektiğini insanların bilmesi de ilmihal bilgileri arasında sayılıyor. Onları bilirse nerede ne yapacağını daha iyi kestirebilir.